Çetiner Çetin. Orta Doğu'da yeni bir başlangıç. Sıra büyükelçi atamalarında. Orta Doğu'da ve Körfez'de ılık rüzgarlar esiyor. Böyle devam ederse önümüzdeki yıl bölgenin önde gelen ülkeleri arasındaki ilişkilerin tamamen normalleşmesi beklenebilir. Diplomatik kanallar artık açık. Ancak mezhepsel ve vizyon farklılıklarından dolayı aksilikler de yaşanacaktır. Türkiye ile Birleşik Arap Emirlikleri, Kahire ile Ankara, Birleşik Arap Emirlikleri ile İsrail, Arap Birliği ile Şam, hatta Ankara ile Tel Aviv arasında bile temas kuruldu. Birleşik Arap Emirlikleri ile diplomatik ilişkiler süreci şimdilik MİT üzerinden olgunlaştırılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bunu yakın zamanda ifade etmişti. Suriye krizi, Rusya ile ilişkiler, İran'la bölgesel reflekslerde, Mısır'la görüşmelerde ve en son Birleşik Arap Emirlikleri ile görüşme süreçlerinde MİT dış politikanın önemli ve tamamlayıcı unsuru haline dönüştü. Şimdiden sonrası artık hariciyede. Tahminim Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu 2022 yılı boyunca bolca seyahat edecek ve Orta Doğu'da çokça ziyaret gerçekleştirecek. İlginçtir, dış politikada muhalefetin eleştirilerinin merkezindeki Çavuşoğlu, batılı muhataplarının dikkatini çeken bir aktör. Görüştüğüm batılı ve Orta Doğulu diplomatlar Çavuşoğlu'nu sabırlı bir politikacı olarak değerlendiriyor. Bu durum işleri kolaylaştıracaktır. Çünkü 2022'de Arap dünyasıyla bol bol ve sabırla konuşmamız gerekecek. Aldığım bilgilere göre işler planlandığı gibi giderse Nisan veya Mayıs ayında Kahire'ye büyükelçi gönderilecek, Temmuz-Ağustos gibi de İsrail'in Doğu Akdeniz'de alacağı iki kritik karar sonrası Tel Aviv'e büyükelçi gönderilecek. Yeni panorama. Orta Doğu'daki birçok ülke ilişkileri normalleştirmek için kanalları açtı. Körfez ülkeleri kendi aralarında bir yol bulmuş görünüyor. Arap Ligi'nde de iklim değişiyor. Cezayir Cumhurbaşkanı Abdelmajid Tebboune, Suriye heyetinin Mart ayında ülkesinde yapılacak Arap Birliği zirvesinde bulunabileceğini duyurdu. Bu vesileyle 2011'de Suriye'ye Arap Baharı geldiğinde askıya alınan Şam'la ilişkilerin kurulması görüşülecek. Bu, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın Şam'la yenilemiş olduğu işbirliğinin devamı olacak. Birleşik Arap Emirlikleri Türkiye ve İran'la yeni açılımlarda bulunurken bölgesel diplomasi trafiğiyle dikkat çekiyor. Suudi Arabistan da son günlerde Umman'daki yeni anlaşmalarla büyük bir bölgesel diplomatik adım attı. Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman 30 milyar dolara ulaşan 13 mutabakat zaptı imzaladığı Umman'dan yola çıkarak Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Katar ve Kuveyt'i içeren bir körfez turuna başladı.
Savunmadan güvenliğe, ticaretten yatırımlara, sağlıktan eğitime 15 anlaşmanın imzalandığı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Katar ziyaretiyle de iki ülke arasındaki ilişkiler perçinlendi. Bu arada Filistin yönetimi Devlet Başkanı Mahmud Abbas'ı geçen ay sonunda Doha'da ağırlayan Katar yönetimi, Mısır'la görüşmeler yoluyla Gazze'deki maaşları ödemeye çalışıyor. Bütün bunlar birbiriyle bağlantılı çünkü Türkiye Hamas'ı destekliyor. Bu diplomatik hamlelerin bölgede fiili değişikliklere yol açıp açmayacağını zaman gösterecek. Bölge son 10 yılda büyük çatışmalar gördü. Arap Baharı hükümetlerde ve sosyolojide değişikliklere neden oldu. Libya ve Yemen kaosa, Suriye iç savaşa girdi, DAEŞ tehdidi Amerika güçlerini Suriye'nin doğusuna da getirdi. Ankara, Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da kendisini önemli bir oyuncu olarak kabul ettirmeye çalışmasına rağmen bir an için arka planda kaldı. Türkiye'nin yüksek sesle ilan ettiği komşularla sıfır sorun politikası, Katar, Azerbaycan ve Müslüman kardeşler dışında bir an için sıfır dost konumuna indirgendi. Aradan geçen zaman içinde biz siyasi ve ekonomik kayıp yaşarken muhataplarımız da hem zemin kaybetti hem de hiç düşünemeyeceğimiz kadar büyük maddi kayıplar yaşadı. Yani sürecin kazananı olmadı. Şimdi yeni düzende herkesin yeni bir pozisyon alması gerekecek. Irak kime kalkan olmaya çalışıyor? Geçtiğimiz hafta MİT ve TSK'nın ortak operasyonuyla terör örgütü PKK'nın Sincar sorumlusu Dijvar kod adlı Mervan Bedel etkisiz hale getirildi. Ancak terörist Bedel öyle stratejik bir bölgede öldürüldü ki, Irak Güvenlik Makamları Medya Bürosu'nca yapılan açıklamada öldürülen teröristin Haşdi Şabi grubuna dahil olduğu belirtildi ve saldırı kınandı. Açıklamada sorunların yegane çözüm yolunun diplomasi ve barışçıl yollar olduğu da ifade edildi. Şimdi sormak isterim. PKK militanını resmen savunmak neyin aklı? Haşdi Şabi'yi kurtarıcı olarak görenler şimdi PKK'nın bölge sorumlusunu savunan bu örgütü nasıl tanımlayacak? Çetiner Çetin, Habertürk. Zafer Şahin, geliyor gelmekte olan. CHP lideri Kılıçdaroğlu'nun sık sık kullandığı geliyor gelmekte olan sloganı akılda kalıcı ve etkili bir ifade. Ancak gelmekte olanın ne olduğunu henüz kimse anlamış değil. Çünkü Kemal Bey ne zaman geliyorum dese, önce kendi elleriyle belediye başkanı yaptığı İmamoğlu'ndan, sonra da ittifak ortağı İYİ Parti'den aday olmayı aklından bile geçirme anlamına gelen uyarılar alıyor. Hal böyle olunca kamuoyuna gelmekte olanın ne olduğunu anlatmaları da mümkün olmuyor. Somutlaştırarak devam edelim. Kemal Bey, CHP Genel Başkanı sıfatıyla CHP'li İstanbul Belediyesi'nin açılışına katılıyor. İBB sözcüsü Twitter hesabından Kılıçdaroğlu'na değil, İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'e benzeten İYİ Parti lideri Meral Akşener'e teşekkür ediyor.
Kemal Bey Mersin'de adaylık açıklaması gibi bir miting düzenliyor. İYİ Parti'nin etkili ismi Koray Aydın, kazanamama riski olan bir adayı kabul etmiyoruz diyerek CHP liderine sakın ha mesajı veriyor. Yaşı müsait olanlar sadece bu örneklere, kafa karışıklığına, ufukta beliren siyasi kaos alametlerine bakarak gelmekte olanın ne olduğunu kavruyor ve teşekkür ederim ben almayayım diyor. Anlayamayanlar içinse filmi 90'lara doğru sarmak gerekiyor. 90'lar neden önemli? Çünkü siyasetin bugününü okuyabilmek bazen ancak geçmişe bakarak mümkün oluyor. Tarih 30 Haziran 1997. Anasol D hükümeti kuruldu. Bugünün CHP'si o günün DSP'siydi. Bugünün İYİ Partisi o günün ANAP'ı. Küçük ortakları Saadet'in misyonunu Cindoruk'un DTP'si üstleniyordu. Bu hükümete dışarıdan o günün CHP'si de destek veriyordu. Ne kadar geniş tabanlı bir hükümet değil mi? Peki sonuç ne oldu? Ortak akılla, geniş tabanlı bir koalisyonla Türkiye'yi gül gibi yöneteceklerini söyleyenlerin kurduğu 42 bakanlı bu hükümet sadece 6 ay 11 gün devam edebildi. Bir büyük yolsuzluk iddiasıyla sona erdi. 90'larda buna benzer tam 9 hükümet kuruldu. 5'i bir yıldan az görevde kalabildi. Ortalama hükümet ömrü 1 yıl 2 aydı. Bir türlü ortak aday belirleyemeyen, Recep Tayyip Erdoğan düşmanlığı dışında hiçbir konuda uzlaşıya varamayan, kameralar önünde mutluluk pozları verirken perde arkasında sürekli birbirlerini çekiştiren bu 90 model siyaset anlayışının Türkiye'yi getireceği nokta bellidir. Geliyor gelmekte olan diye vaat ettikleri 2023 model Anasol D hükümetidir. Kılıçdaroğlu, Akşener ve çözüm ortaklarının 100 küsür yıl önce 2. Abdülhamid'i tahttan indirdikten sonra, bundan sonra ne yapacaksınız diye soranlara bilmiyoruz, biz sadece Abdülhamid'i yıkmaya odaklanmıştık diyenlerden hiçbir farkı yoktur. Ömer'in yolu, Faruk'un sonu. İYİ Parti'nin yeni kampanyacısı Faruk Acar'ın gelişi epey ses getirmişti. İşi Erdoğan'a seçim kazandıran adam Akşener'i tercih etti sığlığına kadar taşıyanlara kötü bir haberim var. İYİ Parti 4 aylığına anlaştığı Acar'la yola devam etmeme kararı almış. Yüksek bütçeli, iddiaya göre 30 milyon nakit Ömer'in yolu kampanyası partiyi karıştırmış. Kimi bu afişlerin İYİ Parti'yi muhafazakarlarla sorunu olan bir siyasi hareket gibi gösterdiğini düşünüyor. Kimi de Alevi vatandaşları rahatsız ettiğini savunuyor. Ama burada asıl üzerinde durulması gereken husus, Acar'ın bu yüksek bütçeli kampanyalarının nasıl finanse edildiği sorusu. Onun da kokusu yakında çıkar. Zafer Şahin, Milliyet.
Mehmet Barlas, Kılıçdaroğlu'nun davranışı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı edepsizce el hareketi onun için pozitif bir davranıştır. Demek ki Kılıçdaroğlu halktan gelen biridir. Belki de bunun gibi pek çok hareket biliyor. Acaba bunu parti teşkilatıyla çalışırken mi yoksa sokaklarda oynarken mi öğrendi? Ben olsam bu hareketin fotoğrafını çekip altı okun yerine koyardım. Çünkü bu tür hareketleri Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu olan Kemal Atatürk'ün ya da İsmet İnönü'nün yapması mümkün değildir. Çünkü onlarda utanma duygusu vardı ve Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğu günden beri utanmazlarla mücadele etmiştir. Şimdi bu partinin utanmazlara teslim olması bir anlamda büyük bir devrimdir. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nu yaptığı hareketten ötürü kutlamak lazım. Buna benzer ahlak ve kural dışı hareketlerin çok tartışıldığı bir ülke de İngiltere'dir. Kraliçenin küçük oğlu Andrew'un 15 yaşındaki kızlarla kırdığı cevizler ve daha nice kraliyet skandalı da Kılıçdaroğlu'nu hatırlatıyor. İşin kötüsü son araştırmalarda Andrew'un kural dışı çapkınlıklarını annesi Kraliçe Elizabeth ve babası Philip'in yaşadıkları Edinburgh'daki kulübede yaptığı ortaya çıktı. Bu açıdan baktığında Kemal Kılıçdaroğlu da kutsal sayılan bir mekanda uygunsuz hareketler yapmış değil mi? Erdoğan'a sabırlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sabırlar dilemekten başka çaremiz yok. Çünkü Cumhurbaşkanı Türkiye'nin yarınını, bugününü ve her şeyini düşünürken rakibinin sadece cinsellik içeren hareket ve sözlerini nereye koyacağız? Umarım aklı başındaki CHP'liler genel başkanlarını taklide yeltenip başka saçma hareketler yapmazlar. Yeni kuşaktan bazıları Kemal Kılıçdaroğlu'nu beğeniyor olabilir. Çünkü yeni kuşağın bir bölümünde utanma duygusu yok. Sadece öfkelenirler, sadece sinirlenirler, sadece hakaret ederler. Bu bakımdan Kılıçdaroğlu bu kuşağın bir bölümüne kötü örnek olacak davranışların temsilcisidir. Mehmet Barlas, Sabah.